Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox Murder Mystery çekiyoruz. Kafamda Rayuş var. Rahat çekemedim biraz. Yüzüme bir şeyler yaptı Rayuş'u ayağıyla. Küçük boyu var zaten.
Ya
Şuraya çıkartana kadar arkadaşlar. Bak şuradan şuraya böyle çık.
vallahi ya. Rachel gel bir çıksana Rachel. Kendin çıkmayı denesene Rachel.
Bak.
Gel.
Şuradan şuraya çıkartana kadar canımızı verdik.
Map seçecek biz. Sende ne? Sende ne? Map seçsin bunlar.
Bak.
Bak çıkamıyor.
Bakın.
Gel kafamdan çık hadi gel.
Efe'nin kafasına çıkıyor. Bak dur. Yine çıkamıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Bir saat uğraştık bak bunun
Zaten bu Supra'yı anlatmaya gerek yok. Supra'yı göstersene be.
için. Gel buraya kedi gel.
Kameraya.
Gel buraya bak.
Supra'yı göster kameraya.
Bak bak şu tipe bak bak. Şu baksana bak, kalpli kalpli dona bak. Oh Freddy.
Kafası harika.
Ho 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 ho.
Ekibi tanıtmama gerek yok zaten. Bizi tanıyan tanır.
Aga be Boran. Boran burada kim vardı Boran?
Arkadaşlar serinin devamı için 15 like atsanız yeter.
Burası bu seri değil ama neyse.
Mimik çekeceğiz bir dahaki videoya. Bir dahaki videoya mimik çekeceğiz.
Oğlum siz peki siz ne yapıyorsunuz orada 4 kişi?
Minecraft da çekebiliriz. Ne çekmemizi istiyorsanız yorumlarda da yazın arkadaşlar. Efe'nin suratı da harika. Kedi surat. Kedi olmuş Efe.
Evet.
Katilim arkadaşlar.
Beyler biri ölürse kimin katil olduğunu söylemesin ha.
Beni öldürme, hayır beni öldürme Supra, ben videoyu çekiyorum dur.
Au, au, ho, ho. Ho, ho,
Ben videoyu çekiyorum, salın beni.
Yani sikerim.
ho.
<laughs>
Oğlum katil. Katil gördün mü?
Ne?
Katil zaten burada. Ben katil değilim.
Gelin lan buraya.
Reçu, bak Boran var ya, o Boran abin. Allah seni göremez zaten Reçu.
Dans ediyorlar burada. Dans ediyorlar. Kardeşinizi katlettin lan.
Lan küçücük çocuk. Küçücük çocuğu öldürdü.
Oh, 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 oh.
Kara
Ben vuramadım.
Çocuk katil.
düşman al sana bombe.
Kahrol düşman. Al sana bombe.
<laughs> Bomba attı bana.
Lan. <laughs>
Çocuk katil.
Ya bu şerif ne yapıyor?
Poyraz. Poyraz sıksana oğlum.
<laughs>
<laughs> O sırada Şerif.
Al sana bombe.
Arkadaşlar ölme. Çıkın ya.
He.
Lan öldüm lan.
Öldü de öldürdü. Geldim lan. Öldürdü.
Bak dur. Ben Poyraz beni öldürdü. Ben Poyraz'ı öldürdüm. Supra Efe'yi öldürdü.
<laughs>
Efe öldü.
Ha, bak ne
Bakın çok ilginç bir şey yapacağız. Üçgen biçiminde birbirimize takacağız. Ben Haydar Bey'e takacağım. Haydar Bey Mehmet Bey'e takacak. Mehmet Bey bana takacak.
yazıyor, Şerif günü kurtardı. Ben yeni kurtarmışım gibi.
Hayır, Supra Efe'yi öldürdü, Supra öldü.
<laughs> Çok değişik şeyler oldu.
<laughs>
Ya Supra niye rahat durmuyorsun ya?
Ben sana takacağım.
Ben Boran'a taktım. Supra Efe'ye taktı.
Boran'a mı?
Efe de Supra'ya taktı.
Boran'a mı? Boran ne diyor bu?
Arkadaşlar videodan sonra Poyraz'da hiç şeyler olmayacak.
Tipe bak ya, üf şu kaslara bak ya.
Aynen. Üf
Of.
Kollara bak.
üf üf.
Uzun boylu lan bayağı.
Kaslar. Boyu 2 metre 100 santim be.
Rachel konuşsana abicim sen de biraz.
Arkadaşlar. Ben Freddy'yim.
Ya sen bir sus.
Hadi toplu fotoğraf çekelim hadi.
Şimdi göreceksin.
Yok, toplu fotoğraf çekelim diyor, öldürecek bize bak, katil kesin bu. Bak ben dedim. Ben dedim, ben dedim, ben dedim. Ölüyor. Yetişin komşular, adamı öldürüyorlar. <laughs> Ya Reyçi, bizim durumumuz ne olacak be?
Hav, hav, hav.
He. Bizim durumumuz ne olacak be Reyçi?
Hav, hav, hav.
Bilmem.
Lan öldüm lan. Poyraz git silahımı al.
Asıl senin durumun ne olacak?
Hav, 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 hav.
Video çekmek için DGS
<laughs> Poyraz havada ölecek.
Oraları boş ver Reyçi, orayı boş ver. Lan Poyraz'ın saça bak. Uy.
Ekibimizden biri daha var. Bugün videoya gelemedi. Önümüzdeki videolara gelecek Mustafa.
Siz çalışmaya devam mı? <laughs> Ben de çalışıyorum. <laughs>
Mustafa ile başlıyor, devamını söylemem.
Devamı ne?
Mustafa yok.
Hava.
Zaten. Soyadı yok Mustafa'nın.
Var. Mahmut.
Masumum.
Ha masumsun değil mi?
Masum dediğine göre.
<laughs>
Masumsan toplu fotoğraf çekilelim değil mi Supra?
Evet evet.
Masumum ya.
Ya he he. Yalancıya bak. Çok yalan atıyor bu Boran.
Ben vallahi masumum ya.
Çok yalan atıyor.
Ya abi.
Ya vallahi masumum ya. Efe de masum.
<laughs>
Efe de çok masum.
Hem de nasıl? Reyçu. Ama ben Reyçu'yu öldüremem ki oğlum.
Peki.
Baksana şu boya. He öldü.
Oy.
Uy tek at.
Supra nerede lan? Supra bir yere gitmiş ama nereye?
Supra var ama yok.
Supra kesin silah aldı bu arada, ben biliyorum onu.
Silah nerede ki? Silah daha ben bilmiyorum.
<laughs>
Supra şu an çok güzel yerde oturuyor böyle. Kahve içiyor.
Çay kahve.
Hu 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 hu.
Hav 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 hav. Oğlum.
Supra'nın olduğu yere SS aldım <laughs> videoda edit yerine koyarım.
Efe bir dursana.
No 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 no. Du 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 du.
Silah nerede? Lan silah arıyorum da silah yok.
Du du du.
Silah arıyor şu an her yerde.
Du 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 du. Du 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 du. Du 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 du.
Hayır bu
Hadi yerini söyleyeyim, 3. katta.
Üçüncü katlı değil ya atma.
3. katta.
Efe dibinde ya. Kör müsün oğlum, onun içinde işte. Aynen.
He,
Oğlum salak, onun altına girdi o.
Ho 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 ho.
<laughs>
Süper konuş bakayım.
Hav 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 hav.
Supra geldi şu an. Kaç.
Kaçım.
Kaçım.
Ananı satayım. Ananı satayım.
Ananı satayım.
Kaç kaç.
Lan dibinde görmüyor ya.
Ananı satayım.
<laughs> Harbi gelmiş.
Yukarıdan adam gözüküyor.
Üst katta silah. Silah üst katta.
Aldı ya kör.
Aldı. Almış.
İn lan aşağı.
Efe vs Supra. Zenci vs Kedi.
İnmiyorum lan aşağı.
İnmişsin ya göt. La!
Uy.
Tabla.
Lan çok güzel pozisyonda. Supra.
<laughs>
<laughs> Videoda olmasak Efe'nin yapacağını bilen vardır. <laughs> Bilen de benim.
Çok güzel. Çok güzel.
Yok ben yapmam. Ben yapmam.
Efe abi adam sen gel beni bu boyla öldür. Adam
<laughs>
Ya Rachel öldürdüm ya zaten.
sen gel beni bu boyla öldür. Bu boyla
Zerçu yere
Aa boynu
bu.
yapıştın.
küçültmüş lan, boynu küçültmüş. Boynu küçültmüş.
Anlamadım. <laughs> Ne yapmış bu kendine?
Raichu senin kafana kim çıktı?
Rachel, <laughs> Rachel ezildi mi abicim, ne oldu sana?
Evrimleşmiş.
Kim çıktı?
Niye?
Efe abi sen bıçak attın ya benim göğsümün yarısı alındı.
Lan boyu kısalmış görmüyor musun? Benim boyum üstüne çıkmış zıplamış.
He.
Üstten basmışlar Raichu'ya.
Güvenlik baskı makineleri var ya Raichu
Ezilmiş ezilmiş.
Sonra abi ben de sana bir basacağım ama
adamın
Ne diyor?
bir basacağım var.
Ben katilim arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Videodan sonra ben de sana basacağım Raichu.
Arkadaşlar gelin toplu fotoğraf.
Evet.
Evet, toplu fotoğraf gelin hadi.
Ya ben biliyorum Boran bunu dedi, şimdi Boran katil amına koyayım. <laughs> Çünkü kabul etti
Evet.
Allah Allah.
Boran.
Bence katil şey değil.
Abi. Rachel bana ver silahı, Rachel bana ver.
Hile ya.
Uy! Cüce boylu baba pro.
Gözlere bak gözlere, SS al gözleri.
<laughs>
Ve
Gördün mü gözleri?
Rachel getir. Rachel gel bakalım, gözlerine bakalım. Gel.
Havalı göz.
Gel tur kız kız. Mito senin o.
Havalı göz. Havalı Göz Derneği.
He tamam. Rachel gel bakalım. Çıkmaya çalış buraya gene. Ya öyle çıkamazsın zaten Rachel gel lan şuraya.
Raichu ne yapıyorsun?
duvara yap.
Ha çıktı tamam, tekte çıktı.
Oha ben uçtum.
Rachel buradan nereye bakayım, böyle çıkmayı dene.
Hadi birbirimize. Efe doğru bildi.
<laughs> Ya kardeş bir gider misin?
Katil benim.
Ben burada canım kardeşimle.
<laughs>
Oy bak nereden bildim?
Ya nasıl bildin ya?
Nereden biliyorum? Nereden bildim?
Ya benim planım neydi biliyor musun? Hepinizin böyle yanına gelip katil olmadığıma inandırıp hepinizi toplayıp öldürmekti.
He tamam.
Aynen aynen, biz de hepimiz toplanacağız zaten değil mi?
Evet.
Oraya gelsin herkes.
Katilim arkadaşlar.
Ben gittim.
Bu arada Supra katil.
TM BB.
Nereden biliyorsun?
Ya Süper Rachel siz nereye gidiyorsunuz? Gelseniz oğlum.
Nerede ki oğlum bura?
Ya gel buraya.
Gelmeyen adam değildir amına.
Cennetine, cennetine.
Rachel herkes gelsin öyle gireceğim.
Sen onları cennetine, cennetine.
Herkes gelsin öyle aktifleştireceğim. <coughs> Hadi oğlum Boran gelsenize.
Heh buradaydı.
Poyraz nerede peki?
Önce ben gireyim. Önce küçükler bence.
Kanka Poyraz nerede?
Önce küçükler derler.
Poyraz nerede? Tamam Poyraz
Ben
Önce hep
nerede?
yokum.
Poyraz.
küçükler derler.
Poyraz yok Poyraz.
Poyraz nerede?
Poyraz gel.
Ölüyorum. Tamam.
Poyraz gel gel.
Ben geliyorum.
Geliyor.
Poyraz gelmezse toplu dayak.
Bence Poyraz katil. Bence Poyraz katil.
Helal, bu kaçıyor.
Ay, ilk Poyraz mı gitse?
Tamam ilk Poyraz gitsin.
Yok, ilk küçükler, ilk Raichu girsin. Önce küçükler.
Tamam Rachel gir. Rachel gir.
Ölürsem hakkımı gram
Reis gir, Reis gir.
Aydınlanma.
helal etmem.
Tamam dur. Poyraz'a bakalım.
Ben giremedim.
Güvenli tamam.
Güvenli.
Tamam.
Hadi ben
Reis gir.
Rachel gir.
siktir gidiyorum.
Rachel oraya da giremiyor ki. <laughs> Tamam Kübra gir.
Güvenli.
Tamam Boran girsin.
Hangi? Hemen girsin.
Ben katilim. <laughs>
<laughs> Kübra gir.
Hayda kaç kaç.
Güvenli diyor. Bana bak bana bak diyor.
Bir kişi kalıyor geriye.
<laughs>
Ha?
Lan!
Herkese güvenli dedi. Ona ne? Hayır. <laughs> Lan. <laughs> Efe'ye niye güvenli dedi. Ben bu oyunun yapımcılarını söylerim arkadaş.
Poyraz neredesin?
Poyraz vs Efe izleyeceğiz.
Olmayacağım işte.
Poyraz bulacak seni bak orada. Git. Orayı biliyor Efe.
Bilmiyorum.
Du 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 du.
Of.
Oğlum pusmak yok ya, silah alsın.
Efe bıçağının rengi ne?
Mor.
Tamam. <laughs>
Niye gereksizce bu soruyu sordun?
Anladın sen.
Anlamadı. Anlamadı.
Susun.
Anlamadı anlamadı.
Susun.
Baba sen beni
<laughs>
Ya Rachel'e baksana, Rachel'e baksana.
çek.
Rachel havada öldü.
Baba sen beni çek.
Şurayı bir ses alsana. Evet.
Ayakların altında. Ayakların altında.
Ama pusluyor ya.
Ama kendin de gözük. Öyle ses al.
Bilmiyorum.
Heh böyle al.
Oho.
Anda 100.000 kere yanından geçtin ya. Kör ya.
Harbi ya.
Efe abi ipucu vereyim mi?
Hayır, ipucu verme yok.
Efe'ye ben
İpucu gibi.
Sana ne?
ipucunu verdim zaten.
Anlarsa
Efe abi çok büyük bir ipucu veriyorum. Gizli bir yerde.
bir odada.
Kaç saniye kaldı?
Bitti bitti.
Kazandın mı Poyraz şimdi?
Yo, hiç kimse kazanamadı.
Ya.
Hiç kimse kazanmadı. Katil de yaşıyor, masum da yaşıyor. Berabere.
Evet, yine katil geldi.
Hayda katil benim. Katil benim.
Boran abi al katil olmayı bir yerlerine sok tövbe tövbe.
Şu anda ben görevliyim. Bak, oğlum birisi birilerini öldürdü.
Daha oraya geçmedik Boran ya.
Ne diyorsun oğlum? Katil benim. Allah'ım ya Rabbim ya.
Sanki yalan söyledik ya. Gören ne diyecek, yalan söylüyor. Bak en azından dürüstüm.
Ama oradan geçiyorduk ama ya. Konuşamadım.
<laughs>
Hadi ya Supra öldür de şunu. Ağlasın bir güzel.
Öldüremeyecek ki.
Öldüremeyecek mi? Supra ne diyor bu? Supra Freddy lafında yap lan şovunu. Supra şarkını söyle bakayım. Şarkı.
Ya hayır ya.
Oh, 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 oh,
<laughs> Lan.
oh. Katil.
Başına
Bir daha katilim ben ya.
Arkadaşlar toplu fotoğraf, toplu fotoğraf gelin. Supra.
Ben vazgeçtim. Ben
Rachel gel abicim bak ne olduğunu göster bana gel.
Arkadaşlar katil benim.
Gel bak şu Supra sapı falan geliyor ama.
Katil benim.
Gel bir sen takım olalım Rachel. Gel cüce boylu.
evet abi, gel.
İhanet etmeyeceksin değil mi abine? Nesin göster.
Yok.
Nesin?
Masum.
<laughs> Hiçbiri duymadı ya değil mi? Duymadınız.
Ne oldu ki?
Bilmem ne oldu acaba. <clears throat> Neyse.
Acaba ne oldu?
Ya Supra siz ne yapıyorsunuz Boran'la?
<laughs>
Ne oldu ya?
<laughs> Şerif hanginiz gösterin bakalım.
Ne yapıyorsunuz?
Şerif hanginiz?
Ne yapıyorsunuz kanka?
Poyraz mı o ya?
Siz yokken, siz ikiniz yan dönerken birileri öldü. Kimler öldü acaba? Boran arkanda biliyorsun değil mi?
Lan geliyor geliyor Supra, yardım et.
Supra AFK kaldı lan. Ana Supra'nın internet gitti.
Burada biri mi öldü?
Hile.
Yapamadı. Ya Boran.
<laughs>
<laughs> Neredesin?
Boran bak seni öldüreyim var ya, sana öyle bir şey yapacağım ki video falan umurumda değil ha.
Bas.
Ya Poyraz campılık yapma lan sen de.
Tam öldürün.
Campılık yasak bu arada.
Kolunu.
Ya Boran vur şunu.
Sen orada kal.
Hay kolunu var ya Boran. Boran ne yapıyor? Boran ne yapıyor? <laughs> Boran sen ne yapıyorsun?
Makineye gelin.
Makine nerede?
Tekrar gir hata dedi, tekrar gir.
Hayda. Hata dedi, tekrar gir.
Hataları. Lan.
Hata dedi.
Kim kime hata dedi? Abi.
Hı.
Abi.
<laughs>
Ne oldu? Ne yaptı?
Abi geliyorlar abi.
Abi geldiler abi.
Kim lan?
Makine beni öldürdü.
Abi geldiler, hiç yardım et.
Makine beni öldürdü.
Makine seni nasıl öldürüyor oğlum?
Allah Allah. Makine öldürdü oğlum Supra'yı.
<laughs> Helal lan Reçi.
<laughs>
Makine beni öldürdü.
Bu tavşan bir ara Zafer isimli bir çocuktu. Ve kulakları büyüktü. Sonrasında bir gece yatarken dişlerinin de büyüdüğünü ve iki tane dişinin kaldığını fark etti.
Ya tamam anlat da bir yerinde dur amına koyayım.
O günden beri öyle bir zafer oldu.
Yerinde durarak anlat.
<laughs>
Makine beni öldürdü.
Makine beni öldürdü.
Neyse.
Makine seni öldürdü mü? <laughs>
Evet koçum öldürdü.
Ben katilim.
Ben de masumum lan, var mı?
Süper neyiz onu göstererek sen de gel gel.
He?
Gel. Kardeş sen niye geliyorsun şimdi? Sen niye geliyorsun?
Neden benden geliyorsun koçum sen? Ben kendi odamı kendim bulabilecek kapasitede olduğumu düşünüyorum.
Süpra hayır Süpra dur dur.
Ya bak katil kim ya?
Dur Süpra bunu yapayım. Bir şey yapayım öyle öldür. Bir şey yapayım öyle yap.
Ne yapacaksın?
Dur.
Bir şey yapayım öyle yap. <laughs> Lan yapma yap.
<laughs> Yaptım bile.
Oo adam ya.
Sen yap benim yerime. Sen yap Boruna.
Sen onu yap sıra.
Sen yap Boruna benim yerime. Reci yap Reci.
Ben de...
Reci Boruna abini yap. <laughs>
Ya. Evet arkadaşlar videoyu bitiriyoruz. 15 like gelirse ya da 10 like olsun. Aynen. 10 like gelirse Murder Mystery 2'nin devamını çekeceğiz. Abone olmayı unutmayın.
İnşallah inşallah.
Discord sunucumuza da katılabilirsiniz.
Linke koyacağız onları aşağıda.
Görüşürüz. Hoşça kalın.
Arkadaşlar video